Belasız günlerde kullanmayı, görev yapmayı nasip etsin sizlere de. İnşallah temenni ederiz hiçbir hemşerimize lazım olmaz. Ama hayatın içinde bunlar da var. Lazım olduğu zaman da onlara en iyi şekilde hizmet edebilecek e, bir kabiliyeti, bir imkanı da Sinop'umuza kazandırabilmiş olmaktan e, bunlarla birlikte sanıyorum iki yıl içinde on bir mi oldu Tolga Bey? on bir yeni ambulans kazandırabilmiş olmaktan ilimize gerçekten mutluyuz. Emek veren, bu uğurda mesai sarf eden bütün kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Bütün sağlık camiasına kolaylıklar diliyoruz. Allah kazasız belasız günlerde görev yapmayı temenni et, görev yapmayı nasip etmesini temenni ediyoruz. Sayın Valimize bu ekibin başında bugüne kadar gerçekten dirayetli, şefkatli bir şekilde abilik yaptığı, onları çok iyi idare ettiği için teşekkür ediyorum. İlimizin her türlü sorunuyla yakından ilgilendiği ve ülkemizin, hükümetimizin ülkemiz, ilimize yapmaya gayret gösterdiği yatırımları, hizmetleri takip noktasında her zaman canla başla mücadele eden bütün arkadaşlarımıza, başta Sayın Valimiz olmak üzere çok teşekkür ediyoruz. Her zaman en iyisini, en güzelini yapmanın gayretinde olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, bugün ilimize <coughs> dört yeni ambulans kazandırıldı. Birisi, daha doğrusu ikisi dört çarpı dört, birisi jip formatında bir araç bu. Tam donanımlı son model dört yeni ambulans ilimize kazandırıldı. Ayrıca bir obez ambulansı da bunun peşinden geliyor. Onun törenini ayrıca yapacağız. O tabii ilimize ilk defa gelen daha özellikli bir ambulans. Bunlar ilimizde mevcut kapasiteyi güçlendirecek araçlar. otuz iki tane hali hazırda ambulans vardı. Bunlardan formdan düşenler var. Onların yerine bunu ikame edeceğiz, bu ambulanslarımızı. E, ilimize e, hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ben de sağlıklı günlerde sağlıkçılarımız tarafından kullanılmasını diliyorum. E, bu ambulansların ilimize kazandırılmasına emeği geçenlere, başta Sayın Vekilimiz olmak üzere, ben de huzurlarınızda teşekkür ediyorum. E, sağlık camiasına hayırlı uğurlu olsun.
Evet, sizlere de kolay gelsin arkadaşlar. Yok canım, olur mu öyle şey? Yani onu İl Sağlık Müdürlüğü.
E, Şu anda dört tane gönderildi. İlimizde olmayan obez ambulans da yakın zamanda ilimize kavuş, e, kavuşmuş olacak ve bu bir eksiğimizi de tamamlamış olacak ilimizde.
Evet, bir çay ikram edelim.
Toplam kaç tane var?
Şu anda otuz iki ambulansımız var. Bunlarla birlikte otuz altı olacak. E, biliyorsunuz yaz dönemlerinde kullandığımız motorize bir ambulansımız var. Bu da e, yaz dönemleri çok kalabalık olduğu için trafikte çok yoğun olduğu zamanlarda daha hızlı vakalara ulaşmamızı sağlıyor. E, obez ambulansımız özellikle çok önemli ve bu bizim e, önemli bir eksiğimizi kapatmış olacak bir hizmet olacak inşallah.
Ayrıldın mı encümenden? Teşekkür ederim. Ben de gel.
Gölge, gölge çıkıyor. Dikkat.